Merhaba arkadaşlar, D470 mağazamıza hoş geldiniz. Stoklarımıza yeni bir ürünümüz girdi. Polygold'un PG-124 modeli, mikrofon modeli girdi stoklarımıza. Ürünümüzün kutu tasarımı bu şekilde. Ürünümüzün kutu üzerinde bilgileri de mevcut. Hemen şöyle kısaca bakacak olursak kolay taşınabilir bir ürün ve kompakt bir tasarım bulunmakta ürünün. Ürünün siyah, mavi, pembe ve beyaz olarak renkleri mevcuttur. Hemen şöyle kutusunu açalım sizlerle birlikte. Ürünümüz poşetli, jelatinli bir şekilde gelmektedir. Ürünümüz bu şekilde. Ayaklı bir standlı bir şekilde gelmektedir. Herhangi bir sallama gibi durumlar yaşamazsınız. Ürün kablosunun uzunluğu 1,5 metredir. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hemen şöyle kablosunu açalım. Ürünümüz tek jacklı bir üründür. Yani bilgisayarda, notebook'ta, telefonda, tablette, iPad'inizde kullanabilirsiniz bu ürünü. YouTube çekimlerinizde, TikTok çekimlerinizde, canlı yayınlarınızda kullanabilirsiniz. Tek jacklı bir üründür. Rahatça kullanabilirsiniz ve her yere taşıyabilirsiniz ürünü. Ürün şu şekilde. Yani kendinize göre ayarlayabilirsiniz mikrofonu. Mikrofon kalitesi HD kalitededir. Sesinizi net olarak algılar ve gürültüsüz bir şekilde dış sesleri yansıtmaz. Ürünümüz bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kolay olarak her yere taşıyabilir, götürebilirsiniz. Dediğim gibi canlı yayınlarınızda, TikTok çekimlerinizde, YouTube çekimlerinizde, Instagram çekimlerinizde kullanabilirsiniz. Yayıncılıkta kullanabilirsiniz. Ürünün mavi rengi, beyaz rengi ve siyah rengi stoklarımızda mevcuttur. Satın alan müşterilerimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanılması dileğiyle.